Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor YASİN'İN Survivor'dan kazandığı para dudakları uçuklattı. Bankalarda, kuyumcularda, darphanede bu kadar yok. Serveti kazanıp çıkmış. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan dün akşam elenen Yasin Obuz, milyonları şok içerisinde bırakmayı başardı. Yarışmadan kazandığı ücret dudakların uçuklamasına neden oldu. Bankalarda, kuyumcularda, hatta darphanelerde bu kadar olmadığı gündeme bomba gibi düşerken, serveti alıp çıktığı açıklandı. Peki, Survivor Yasin Obuz ne kadar kazandı? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde farklı bir heyecan yaşatan Survivor All Star'da bir ödül, bir de eleme yapılmıştı. Ödül oyununu kazanan takım gönüllüler olmuştu. Yasin ise konseyde açıklanan oylarla birlikte yarışmaya veda eden isim olmuştu. Peki, Yasin Obuz yarışmadan ne kadar kazanıyordu? Survivor Yasin, elendiğini duyunca, burası Survivor All Star, kimin eleneceği hiç belli olmaz. Annem ve sevdiklerim benimle gurur duyduğu için ayrıca gururlu hissediyorum. Ben hiçbir zaman kimsenin hakkını yemediğimi düşünüyorum. Kimse için kötü düşünmedim. Hep iyi yönden bakmayı denedim. Her şeye güldüm, altı tane ceza alınca bunu zaten kabulleniyorsunuz. Diskalifiye olmadığım için mutluyum, gülüyorum, gülerek buradan gideceğim. Gökhan'ı geride bıraktığım için çok üzgünüm. Benim kalbim de gönlüm de Gökhan'dan yana açıklamasında bulunmuştu. Şimdi ise büyük şok resmen yaşandı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmacılarına belli bir miktarda ücret hem eski yarışmacıların açıklamalarıyla hem de iddialarla biliniyordu. Sosyal medyada çıkan bir iddiaya göre Yasin Obuz, bir haftada yirmi bir bin lira kazanıyordu. Aylık kazancı seksen dört bin lira olan Yasin Obuz, dudakların uçuklamasına neden oldu. Sadece bir ayda cebine seksen dört bin lira koyan Yasin Obuz'un üç aydır Survivor yarışmasında bulunduğu biliniyor. Yasin Obuz'un tam üç ayda iki yüz elli bini aşkın ücret kazandığı iddia edildi. Paraya para demeyecek olan Yasin Obuz'un vedası ise uzun bir süre akıllarda kalacak. Sizler Yasin Obuz hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.